Minişler Fişne hastaneye kaldırılıyor. İyi seyirler. Var da film. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Fişne, kızım iyi misin? İyiyim hocam, iyiyim. Sadece başım dönüyor biraz. He, anladım. Neyse, ders fen bilimleri. Fen bilimleri hangi konuda kalmıştık çocuklar? Hocam, çevremizdeki ışık ve ses. He. Mesela çocuklar, <laughs> doğal ışıklar mesela güneş, ay, yıldız, ateş böceği gibi bir şeyler olur. Mesela yapay ışık dediğiler zaman lamba, böyle lamba olur, çakmakla gezebilirsiniz. Öyle olabilir. Dındırı dındırı dın. Ne çabuk zil çaldı ya. Hah, neyse. Çıkabilirsiniz. Oh, iyi misin kardeşim? Evet işte sanki sen iyi değilsin. Bir hemşireye falan mı görünsen? Hayır iyiyim de sadece başım dönüyor sadece. Ben bir hava almaya gidiyorum. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah. Hava alırım sonra da belki başımın dönmesi geçer. Ay bana bir şeyler oluyor. Kanka da... <gasps> Kanka iyi misin? Birisi hocayı çağırsın. Ben çağırırım. Kardeşim iyi misin? Kardeşim. Açalım mı hocam? Aç öğrenci falandır. <laughs> Hocam acil bir durum oldu. Ne oldu kızım, bir sakin ol. Ne oldu? Hocam Fişne bahçede bayıldı. Ney? Hocam ben 2 dakika gidip geliyorum. Allah Allah, ne olmuş ki? Neyse. Ya nerede kaldı pudra ya? <laughs> Ne oldu çocuklar? Ah, çekilin, hava alsın kız. Kızım iyi misin? Fişne, Fişne, Fişne. Ben Fişne'yi hemşire odasına götüreyim. Müdür çok eskiden doktorluk yapardı.
Fişne. Ağlama. Ama kardeşim hastaneye kaldırıldı. <laughs> Ya ağlama, iyileşecek o. Peki neden bayıldı o zaman? Ağlama bence de. İnşallah kardeşime bir şey olmaz. Dua edin. Tamam, ben de zaten dua ediyorum. Ben de. Hocam, yardımınız ihtiyacı var. Siz çok eskiden doktorluk yaparsınız. Neyi varmış neyi yokmuş bakar mısınız? Arkadaşları da telaşlanıyor. Ay, lütfen iyi ol. Sadece açlıktan dolayı bayılmış. Ama başım dönüyor dedi. Tansiyon iyi, şekeri çıkmış sadece. O kadar. Şeker mi? Bu çocuk şeker hastası değil ki hocam. Nasıl yani? Neyse. Şekeri çıkmış, şekeri düşmesi için ayran içmesi lazım. He, anladım. Bir de acıkmış, açlıktan dolayı bayılmış. O yüzden bir meyve falan yesin, meyve sebze. Tamamdır hocam. Burada kalsın. Ben de gideyim. Fişne, niye uyanmıyor? Çocuklar sakin olun. Sadece Fişne'nin şekeri çıkmış. Ayrıca açlıktan bayılmış, merak etmeyin. <laughs> Korkuyorum ben öğretmenim. Üstelik o benim kardeşim. Uyanacak. Biraz uyuması lazım. Çünkü o ciddi bir ameliyattan çıktı. Ameliyat olmadı ki. Doğru. Muayene sayılır. Ah, neyse. Merak etmeyin. Birazdan uyanır arkadaşınız. Gir. Hocam bir de yorgan getireyim dedim. Öğrenci üşümesin. İyi yapmışsınız hocam. Örtün üstünü. Bir şey. Aa, ateşi dolayı bayılmış. Ateşi de 40 dereceymiş. 40 derece mi? He, ne yapması gerekiyor? Bir çorba falan içmesi gerekiyor. Yarın iyi olur belki. Anladım. Kolay gelsin. Bu arada geçmiş olsun. Teşekkürler. Ateş mi? Şeker mi? Hocam, Fişne'nin şeker hastalığı bile yok. Annemde bu hastalık vardı zaten.
Merak etmeyin çocuklar. Üstünü örtmesek mi ya? Üstünü örtmeyelim ya. Ateşi kaç ki? Bakayım. Dur çarşaf olarak şey yapalım. Heh. Şurada yorgan olur işte. Ben bir ateş ölçeri getireyim çocuklar. Ha, ateş ölçeri yokmuş. İyileşir arkadaşınız, merak etme, sadece ayaklarını örtelim. Tamam. Fişne. Fişne. Hocam konuştu. Konuştu mu? Fişne kızım. Hocam. Ah, bayılmış mıyım ben? Hiç de fark etmemişim. Sakin ol kızım, ateşim var. Ben dedim ki üstümü niye örtmemiş. Merak etme, iyi olacaksın Fişne. Kardeşim, hayır, yaklaşamazsın. Çünkü şeyi sana geçer hastalığı. Ben sana bir ufak bez getireyim. Islak alnına koyarım. Getirdim, <laughs> koydum. Heh. Böyle kalacak. Heh. İyi olacaksın, iyi olacak. İyi olacak tabii ki. Hocam çok üşüyorum ben. Ama ateşin düşmesi lazım kızım, da yapacak bir şey yok ki. Neyse. Bir şey olursa beni çağırın çocuklar. Kanka iyi misin? İyiyim. Sadece biraz daralıyorum. Daralıyor musun? İşte bu hiç normal değil. Daralmak, şekeri çıkmak. Sen ne diyorsun? Biraz daralıyorum sadece. Daralıyor musun? Hava makinesi var mı ki? Yoktur ki. Ben öğretmene söyleyeyim. Geldim çocuklar, geldim geldim. Ne oldu Fişne'ye? Hocam Fişne daraldığını söyledi. Daralması mı? Daralıyor. Neyse. O iyileşecek. Biz de bir şey buluruz.
İyi misin kanka? İyiyim. Aradan bir saat geçer ve Fişne uyur. Uykum geldi ya. Fişne'nin üstünü mü örtsek? Yok, ateşi vardır kızın. Ebe sabahtan beri duruyor. Bizi çıkartmamız gerekiyor. Üstünü örtelim. Bu gece de burada yatsın. Örtelim. Hah. Arkadaşlarınız çok iyi olacak. Uyandığınızda Fişne turp gibi olacak. Neyse ben de sizi yatağınızı açayım. Yatın çocuklar hadi. Bugün üçlü yatacaksınız ama. Bir daha üçlü yatmak yok böyle. Ah. Patlamış mısır Fişne'ye bol dua okur ve sonra yine yatar. Amin. Sabah olur ve hoca gelmeden tüm minişler erken kalkar. Saat sabahın 10'da uyanırlar. Kankalar uyanın. Ne oldu? Fişneye bakacağız. Benim aklım Fişne'de. Hadi yatağımızı toplayalım ilk önce. Tamam. Zaten burada yatacaktık. Bunu da Fişne'ye verelim. Şöyle bunu yastığa dönüştürelim. Çünkü yastık yorgan sayılır. Fişne hala uyuyor. Yastık. Heh. İşte başka ne eksik Fişne'nin? Bir bakalım. Bez. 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 Bunu da bir tane daha yastık yapalım. Belki bir şey olur. Ben yastık yapabiliyorum sonuçta. Şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz.
Neyse. Hoca da zaten gelmedi. Ne yapalım? Daha saat 10'unda kalkmışız. Biz neden bu kadar erken kalktık? Bilmem. Neyse. Hoca da birazdan gelir. Çocuklar, siz ne ara uyandınız? Hocam biz sizden önce uyandık. Fişneye yastık mı yaptınız siz? Evet hocam, yastığı yoktu. Biz uyandık, yatağı toplarken biz de yastık yapalım dedik. Ha mi? Evet, tam istediğim öğrencilersiniz. Yardımsever öğrenciler çok iyilerdir. Siz de o minişlerden bilirsiniz. Sizi tebrik ederim. Teşekkürler. Ha, bu arada kahvaltıda çok güzel bir yemek var. Size bir sürpriz olacak. Bir de sınav olmuyorsunuz. Fişneyi kaldır. Ben de fişneyi kaldırayım çocuklar. Fişne hadi uyan. Sanki biraz daha iyiyim. Bu yastıkları kim koydu? Ha, patlamış mısır, dişlik ve pudra. <laughs> Neyse, yatağına da biz toplarız. Sen toplama. Ben de mandalina aldım. Fişne, iyi misin? Dostum, ateşin var mı? Dostum. Tamam, sakin ol, Allah Allah. Alt tarafı ateşim çıktı, abartmayın size. Kardeşim, iyi misin? İyiyim Allah aşkına ya. Alt tarafı ateşim çıktı, siz de abartıyorsunuz. Abartma mı? Ne abartması? Ateşin 40 dereceydi. 40 mı? Normalde benim ateşim 39-38 falan çıkardı. 40 niye? Bilmiyoruz. <sighs> Neyse arkadaşlar sonlandıralım mı? Sen nasıl istersen. Arkadaşlar bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar isterseniz yoruma da yazabilirsiniz. Minişler TV kanalını abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Minişlerle yine fikri videoları için yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.